Protherm Puma Condens e, kombiye general oda termostatı nasıl bağlanır onu anlatacağız. E, iki yüz yirmi voltu şu iki kabloya bağlıyoruz önce. Şu iki kabloya iki yüz yirmi volt bağlıyoruz. Oda termostatı uçlarını da şu üçlü soketin sağ ve sol uçlarına takıyoruz. E, kombi üzerinden de o iki ucu, şu iki ucu e, buradan e, R T kısmına bağlantı yapıyoruz ve bu şekilde bağlantı oluyor. Oda termostatında alev işareti çıktığı zaman kombi çalışıyor ve devrede oluyor. İstenilen derecenin altına düşürüldüğü zaman da kombimiz şuradaki kırmızı yanan ışık sönüp devreden çıkaracak. Şu anda da aktif bir şekilde çalışıyor. Evet, ekranda söndü burada. Burası da yeşil oldu ve kombi de durdu şu anda. General marka oda termostatı bağlanması bu şekilde yapılıyor. Protherm Puma Condens e, kombiye general oda termostatı nasıl bağlanır onu anlatacağız. E, iki yüz yirmi voltu şu iki kabloya bağlıyoruz önce. Şu iki kabloya iki yüz yirmi volt bağlıyoruz. Oda termostatı uçlarını da şu üçlü soketin sağ ve sol uçlarına takıyoruz. E, kombi üzerinden de o iki ucu, şu iki ucu e, buradan e, R T kısmına bağlantı yapıyoruz ve bu şekilde bağlantı oluyor. Oda termostatında alev işareti çıktığı zaman kombi çalışıyor ve devrede oluyor. İstenilen derecenin altına düşürüldüğü zaman da kombimiz şuradaki kırmızı yanan ışık sönüp devreden çıkaracak. Şu anda da aktif bir şekilde çalışıyor. Evet, ekranda söndü burada. Burası da yeşil oldu ve kombi de durdu şu anda. General marka oda termostatı bağlanması bu şekilde yapılıyor.